يا شبابا قد أنابا وإلى الله استجابا، إن من يرجو الثواب لا يبالي بالصعاب. في سبيل الله نمضي نبتغي رفع اللواء فليعد.
Ey Resulüm sen üzülme. Nasılsa yevmül fasıl var. Her şeyi bu dünyada değil. Nice insanlar bu dünyada haklarını alamadılar, alamayacaklar. Ahiret olmazsa insan bazen çatlar ölür. Hakkını savunamayan insan, zayıf ve aciz insan, hakkını savunamayan adam eğer ahiret inancına da sahip değilse, kendi kendini yiyecektir, çatlayacaktır. Ahiret anlayışına sahipse, işte o zaman rahatlayabilir. İşte o zaman bu dünyada hakkımı alamadıysam da Allah vardır, ahiret vardır. O onu rahatlatır. Haksızlık yapacağı zaman da yine ahireti düşünür. Ahiret onun adam gibi davranmasını sağlar. Bir toplum eğer ahirete iman etmiyorsa o toplum mücrim bir toplum olacaktır. Ahirete iman etmeyen toplumda günah çok olacaktır. Şu memlekette ahirete iman kuvvetli bir şekilde verilmemektedir. Ne Allah'ın kanunları vardır, ne de ahiret inancı kuvvetli bir şekilde verilmektedir. İşte o yüzden suçlular her gün çoğalmaktadır. Ne kanun korkusu ne Allah korkusu verdiler. Toplumu fesada verdiler. Toplumu bozdular. Kanunlar Allah'a dayanmıyor ki insanları Allah ile korkutsunlar. Kanunları kendilerine dayanıyor. Kendilerinin de yanlış yapma ihtimali olduğuna göre kanunları tesirli olmayacaktır. Bir haksıza senin şu yaptığın kanunen haksızlıktır deseniz, kanun her gün değişiyor zaten der. Dün suç kabul edilen bugün suç olmamaktadır. Kanun insanlar yapmıyor mu der. Hata olamaz mı der. Ama Allah'ın kanununa terstir senin şu yaptığın deseniz, Allah hata yapmış olamaz mı diyemez. Kanun Allah'a dayanmalı yani. İnsanın aklına dayanmış kanunlar etkili olmayacaklardır. Ahiret anlayışı verilmediği zaman suç azalmayacaktır.
Ahirete iman etmeyen bir toplum günahlardan korunamayacaktır. Çünkü nefis kuvvetlidir. Çünkü şeytan insanı azdırabilmektedir. Çünkü çevremizde şeytanlaşmış insanlar da çoktur. Dolayısıyla bütün bu yer çekimlerine karşı koyabilmek güçlü bir ahiret inancıyla mümkün olabilir. Güçlü bir ahiret inancı olmadan şeytana karşı koymak mümkün değil. Hiç kimsenin görmediği bir yerde nefsinize göre davranmanıza kim engel olacak? Orada hiç kimse yok. O anda nefsinize uymanıza kim engel olabilir? Herkesin başına polis koyamazsınız. Polisin başına da polis lazım. Onun da başına bir polis lazım. Nereye kadar gidecek bu böyle? Ahiret anlayışı olmadan toplumun ıslahı mümkün değildir. Bir insanın medeni olabilmesi mümkün değildir. Ahiret anlayışını kazandırmadan insanlara, bir gün adaletin gerçekleşeceğini öğretmeden insanları medeni yapamazsınız. İnsanca yaşamasını sağlayamazsınız. O yüzden Allah Azze ve Celle mücrim bir toplumun meydana gelmemesi için, günahların çoğaldığı bir toplumun meydana gelmemesi için sürekli olarak ahiret anlayışını hatırlatır. Biz bu gökleri ve yeri boşuna yaratmadık der. Biz oyun olsun diye oyuncular olarak yaratmadık. Biz oyun oynamıyoruz. Çocuklar oyun oynar. Allah Azze ve Celle oyun oynar mı? Şu kadar büyük bir tesisin, dünya gibi, uzay gibi büyük bir tesisin boşuna olması mümkün olabilir mi? Allah Azze ve Celle bunun boşuna olmadığını ve herkesin o gün tekrar bir araya toplanacağı ve haklının haksızın ortaya çıkacağını ifade eder. Dinin temel inançlarından biri ahirete imandır. Bunu kuvvetli bir şekilde vermeyecek olursanız çocuklarınıza veya kendinize bu ahiret anlayışını kuvvetli bir şekilde vermeyecek, almayacak olursak insanın insan olabilmesi mümkün olmayacaktır. Çünkü nefis kuvvetli, demin ifade ettiğim gibi. Şeytan da kuvvetli, İnsanlar da insanı etkilemektedir. Bütün bunlara karşı koyabilmek çok güçlü bir ahiret, ahirete imanla mümkün olabilir.
Eğer bir devlet, bir anne baba, bir öğretmen, eğer emri altındakilere, anne baba çocuğuna, devlet milletine, öğretmen talebelerine bu anlayışı vermeyecek olursa, o toplum hiçbir zaman Allah'ın istediği toplum olamayacaktır. İstediğiniz kadar hapishane yapın. İstediğiniz kadar üniversiteler kurun. İstediği kadar bilim ilerlesin, gelişsin. Bilim insanı insan yapmayacaktır. Adam edemeyecektir. Onun nefsine karşı koymasını sağlayamayacaktır. Kutsal değildir. Kutsal olmayan insan üzerinde etkili olmaz. Bilimin her gün söylediği değişir. Devlet adamlarının da sözleri her gün değişir. Değişmeyen ve doğru olan, mutlak doğruya sahip olan bir kaynak lazım. Hata yapma ihtimali olmayan bir kaynak lazım. İşte o ancak Allah'tır. Allah Azze ve Celle'de hata söz konusu olamaz. Dolayısıyla insanlar hatasız bir kaynağa sırtını dayamalı. Hatasız bir kaynaktan talimat almalı. Aksi halde güvenmeyecektir o kaynağa. Güvenmediği için de yine bildiğini yapmaya devam edecektir.